Herkese selam 9. sınıflar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte 9. sınıf 1. dönem 1. yazılı matematik sınavına hazırlanacağız. Soruları arkadaşlar Bilgi Sarmal'ın kendi hazırladığı sınavlardan aldım. Dilerseniz videoyu izlemeden önce aşağıdaki linkten kendiniz çözmeye çalışabilirsiniz. Lafı fazla uzatmadan sorumuza başlayalım. Umarım iyi çalışmışsınızdır arkadaşlar. Soruları benden önce kendiniz çözmeye çalışsanız sizin için daha iyi olur. Yukarıda verilen tabloda birinci satırda verilen sayıların çarpımı ikinci satırda verilen sayıların çarpımına eşittir. Buna göre 2b eksi a farkı kaçtır? Şimdi birinci satırdaki sayıların çarpımı ile ikinci satırdaki sayıların çarpımı birbirine eşitmiş. Öncelikle birinci satırı bir çarpalım. 2 üzeri 6 çarpı 16 üzeri b. Aşağıda da 2 üzeri 20 çarpı 4 üzeri a var. Sonrasında arkadaşlar şu üstteki ifadeyi önce bir sadeleştirelim. 2 üzeri 6 aynen yazılsın. 16'yı 2 üzeri 4 şeklinde yazabiliriz. Üzerinde de bir b var. Sonrasında 2 üzeri 6 aynen yazıldı. Bu 4 ile b çarpılır arkadaşlar kuraldan dolayı. 2 üzeri 4b olur. Sonrasında tabanlar aynı olduğu için zaten 2 üzeri 6 artı 4b olur. Tamamdır. Biz arkadaşlar birinci satırın kaça eşit olduğunu bulduk. Şunu şöyle yazalım. Şimdi ikinci satırımıza bakalım. 2 üzeri 20 aynen yazıldı. 4 yerine arkadaşlar 2 üzeri 2 yazabiliriz. Dışarıda da bir a var. 2 ile a çarpılır. 2 üzeri 20 çarpı 2 üzeri 2a olur. Bunların da çarpımı tabanları aynı olduğu için üstler çarpılabilir. 2 üzeri 20 artı 2a'dır. Yazalım. 2 üzeri 20 artı 2a. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere ikisinde de 2 olduğu için tabanlar aynıdır. Tabanlar aynı olduğu için yani üstler birbirine eşit olmak zorunda. O halde 6 artı 4b ile 20 artı 2a birbirine eşit olmalı. 6 karşıya geçsin. 4b eşittir 20 eksi 6'dan 14 artı 2a. Bizden ne istiyordu ona bir bakalım. 2b eksi a farkı kaçtır? Biz arkadaşlar 2a'yı karşıya gönderelim. 2a'yı karşıya gönderelim. 4b eksi 2a eşittir 14 olur. Bize sorulan 2b eksi a arkadaşlar. Ama elimizde ne var? 4b eksi 2a. Bu da demek oluyor ki burada bir sadeleştirme yapmalıyız. Her iki tarafı 2'ye bölsek 2b eksi a eşittir 7 olur ve tam olarak istediğimiz değere ulaşmış oluruz. 2b eksi a eşittir 7. Cevap 7'ymiş yani arkadaşlar. Sıradaki sorumuza geçelim. Yukarıda verilen tabloda birinci satırdaki tüm sayıların toplamı 25 küp olduğuna göre ikinci satırdaki tüm sayıların çarpımı kaçtır? Birinci satırdaki sayıları toplayalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir tane A var, iki tane A var, 3 tane, 4 tane, 5 tane. Birinci satırdaki sayıların toplamı 5A'ymış. Tamam.
5A ise arkadaşlar 25 küpmüş. Yani 25 üzeri 3. Buradaki ifadeyi biraz açalım. 25 küp nedir aslında? Yani 25 nedir daha doğrusu? 25 arkadaşlar yazalım. 5'in karesi değil midir? O halde biz şunu diyebiliriz. 5A eşittir 5'in karesinin küpü. Sonrasında 2 ile de 3 çarpılır. 5A eşittir 5 üzeri 6 olur. 5 üzeri 6'yı arkadaşlar açabiliriz. 5 üzeri 5 çarpı 5 şeklinde açtık. Sonrasında 5'ler sadeleşir. A eşittir 5 üzeri 5 olur. Evet. A'mız 5 üzeri 5'miş. Şimdi bize ne demiş? İkinci satırdaki tüm sayıların çarpımı kaçtır? Tamam, çarpalım. Burada bir A var. A üzeri 1 var. Hepsinin tabanı aynı olduğu için arkadaşlar üstleri direkt olarak toplayabiliriz. A üzeri 1 artı A üzeri 2 artı A üzeri 3 artı A üzeri 4 artı A üzeri 5. Toplayalım. 5 ile 1'in toplamı 6, 4 ile 2'nin toplamı 6, 12, 15. A üzeri 15. Bizden A üzeri 15'in kaç olduğunu istiyor arkadaşlar. Hemen bulalım. A üzeri, bir dakika şunları bir silelim artık. İşimiz kalmadı. A üzeri 15 kaçtır diye bize soruyor. Biz A'nın 5 üzeri 5 olduğunu biliyoruz. O halde A yerine 5 üzeri 5 yazalım. 5 üzeri 5 üzeri 15. 5 ile 15 çarpılır arkadaşlar. 5 çarpı 15'ten 75 gelir. 5 üzeri 75 cevabımızdır. Cevabımız 5 üzeri 75. Sıradaki sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz en sevdiğim soru tarzıdır arkadaşlar. Bu tarz kareköklü ifadeler. Çünkü kazanım bakımından güzel sorulardır. En sevdiğim deyince de aklıma Kandıralı Mustafa mıydı? Kandıralı Ferdi. Kandıralı Ferdi'nin bir kesti geldi nedense aklıma.
Protein tozu.
He tamam. Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Videoya koyarım. Anlarsınız siz de. Yukarıdaki işlemlerden hangilerinin sonuçları doğrudur? Şimdi birinci denkleme bakalım. Kök 12 çarpı kök 24 eşittir 12 kök 2. Birinci denklemi şöyle bir yazalım arkadaşlar. Karekök 12 çarpı karekök 24. İkisi de kareköklü olduğu için arkadaşlar aynı karekök içinde yazabiliriz. 12 çarpı 24. Sonrasında 12 kök 2 var. Bunu da arkadaşlar 12 içeriden dışarı çıkarken nasıl oluyor arkadaşlar? Karesini kaybederek çıkıyor değil mi? O halde içeri girerken de karesini alacak. Çarpı 2 diyelim. Sonrasında işlemi devam ettirelim. Bakın burada 12 çarpı 24 diyoruz ya. Onu şu şekilde ayırabiliriz. 12 çarpı 12 çarpı 2. Buradaki 12'nin karesi çarpı 2 de 12 çarpı 12 çarpı 2. Gördüğünüz üzere her iki tarafta da aynı değerler aldı arkadaşlar. Yani birinci öncülümüz doğruymuş. İkinci öncülümüze bakalım.
2'yi yazalım şöyle. Ne demiş bize? 3. dereceden kök 2 çarpı kök 3 eşittir 6. dereceden kök 108. Şimdi arkadaşlar 3. dereceden kök 2'yi 6. dereceden çevirmek için ne yapmalıyız? Dışını 2 ile çarpmalıyız. O halde içerideki ifadenin de karesini almalıyız. Hemen yazalım. 3 çarpı 2 içerideki ifadenin de karesi. Sonrasında çarpı diyoruz. Bakın bu karekök 3 diyoruz ya, aslında burada gizli bir 2 var. Bunda ne yapacağız? 2 çarpı 3 diyeceğiz. İçerideki ifadenin de 3. kuvvetini alacağız. Sonrasında zaten bu aynen yazılacak. 6. dereceden kök 108. Buradaki işlemi yaptığımız zaman 6. dereceden 4 çarpı 6. dereceden kök 27 eşittir 6. dereceden kök 108. İkisi 6. dereceden olduğu için aynı kareköklü ifadenin içine yazabiliriz. Yazalım. 4 çarpı 27 eşittir 6. dereceden 108. İkisinde de arkadaşlar 6. dereceden karekök olduğu için bunları silelim. 4 çarpı 27 gerçekten 108 eder mi ona bakalım. 4 ile 27'yi çarpınca evet 108 eşit olur 108'e. Yani ikinci öncülümüz de tamamen doğrudur. Son olarak üçüncü öncülümüze bakalım. Karekök 18 demiş arkadaşlar. Karekök 18'i biraz açalım. Karekök 18 nedir aslında? 3'ün karesi çarpı 2. Sonra aşağıda da bir karekök 2 var. Bu eşitmiş 9'a. Bakalım. Karekök içinden arkadaşlar 3'ün karesi çarpı 2 nasıl çıkar? 3 kök 2 şeklinde çıkar. Yazalım. 3 kök 2. Karekök 2'ler sadeleşir. Ne olacak? Elimizde sadece 3 kalacak. 3 eşit midir 9'a? Hayır arkadaşlar. 3 eşit değildir 9'a. O halde bu üçüncü öncülümüz yanlış. Bize ne soruyordu? Yukarıdaki işlemlerden hangilerinin sonuçları doğrudur? Cevabımız 1 ve 2 doğru deyip sonraki sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuz, bir ayrıtının uzunluğu A metre olan şekildeki küpün alabileceği su miktarı 0,27 çarpı 10 üzeri 8 santimetre küp olduğuna göre A kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bakın burada A metre demiş. Burada ise santimetre küp demiş. O halde biz metreyi santim cinsinden yazalım. Yani burada A metre değil aslında. A çarpı 10'un karesi santimetre diyelim. Tamam. Bu şekilde işleme devam edelim yani. Bir ayrıtının uzunluğu A metre olan şekildeki küpün alabileceği su miktarı nedir arkadaşlar? Her kenarını birbiriyle çarparız arkadaşlar. Burası A, burası A ve derinliği de A. A çarpı A çarpı A. Tabi arkadaşlar santimetre cinsinden yazdığınız için her seferinde 10'un karesi çarpı 10'un karesi çarpı 10'un karesi bunu da yazmalıyız. Bu neye eşitmiş? 0,27 çarpı 10 üzeri 8'e. Şimdi arkadaşlar burada 10 üzeri 8 var. Burada da 10 üzeri 6 var. Şunları birleştirelim. 10 üzeri 6 diyelim. Buradaki 0,27'yi şu şekilde yazalım. 27 bölü 100.
Buradaki 100 nedir aslında arkadaşlar? 10 üzeri 2. 27 nedir? 3 üzeri 3. 10 üzeri 2 ile 10 üzeri 8 sadeleşir. Burada 6 kaldı. Şunları silelim. Burası ne oldu? 10 üzeri 6. Buradaki 10 üzeri 6 ile buradaki 10 üzeri 6 sadeleşti. 3 a küp eşittir 3 üzeri 3 kaldı yani. Buradan da arkadaşlar üstler aynı olduğuna göre tabanlar da aynı olmalı. Yani a eşittir 3 olur. Cevabımız 3. Sıradaki sorumuza geçelim arkadaşlar. Bir suyumu da içeyim. Beşinci sorumuz. Evet, bu da benim en sevdiğim
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
ikinci soru tarzıdır arkadaşlar. En sevdiğim kandıraklı Ferdi yine koyarım buraya. Aşağıdaki karelerle oluşturulan yukarıdaki örüntünün kaçıncı adımında 2 üzeri 51 tane kare kullanılır? Arkadaşlar bu tarz soruların çözüm yöntemini bilmeyen kişiler için bu soru gerçekten cehennemin işidir. Ama sorunun nasıl çözüleceğini bilenler için gerçekten çok çok basit bir sorudur. Hemen dilerseniz sorunun mantığını size anlatmaya başlayayım. Şimdi birinci adımda 2 tane karemiz varmış. Sonrasında ne olmuş? 8 tane kareye çıkmış. Sonrasında ne olmuş? 32 tane kareye çıkmış. Burada şunu fark etmeni istiyorum senden. 2 iken 8'e çıkmış. Yani 4 katı olmuş değil mi? 4 katı diyelim. Sonrasında ise 8'den 32'ye çıkmış. Yine ne olmuş? 4 katı olmuş. Ya muhtemelen 4. adımda da, ya hatta muhtemelen demeyeyim, bu örüntünün bu şekilde gittiği çok bariz bir şekilde belli. 4. adımda da arkadaşlar yine 4 katına çıkacak. Yani 32 çarpı 4'ten 128 tane blok olacak burada. Tamam. Özdeş karelerle oluşturulan yukarıdaki örüntünün kaçıncı adımında 2 üzeri 51 tane kare kullanılır? Şimdi arkadaşlar birinci adım diyelim. Birinci adımda ne kadar kare vardı? 2 üzeri 1 tane. Sonrasında ikinci adım diyelim. Ne kadar kare var? 2 üzeri 3 tane. Sonra üçüncü adım diyelim. Ne kadar kare var? 2 üzeri 5 tane. Burada şöyle bir formül var arkadaşlar. 2 üzeri 2n eksi 1. Bakın birinci adım için n eşittir 1 olur. 2 üzeri 2 eksi 1'den 2 üzeri 1 olur. Sağlar. Tamam. N eşittir 2 için diyelim. Yani ikinci adım için diyelim. 2 üzeri 4 eksi 1'den 2 üzeri 3. İkinci adım da sağladı. Üçüncü adım da sağlıyor arkadaşlar. Hepsini sağlıyor. Yani bu denklemin çözümü nedir? 2 üzeri 2n eksi 1'dir. Nokta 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 devam edecek ta ki n'inci adıma kadar. N'inci adımda da formülü zaten yazdık az önce. 2 üzeri 2n eksi 1. N'i bulmak için şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. 2 üzeri 2n eksi 1 eşittir 2 üzeri 51 eşit olsun. Tabanlar zaten aynı arkadaşlar. Üstler birbirine eşit olmalı o halde. Yani 2n eksi 1 eşittir 51. Bir karşıya gider. 2n eşittir 52. N eşittir 26. Cevabımız arkadaşlar 26. Yani 26. adımda 51, 2 üzeri 51 tane kare kullanılmıştır. Sıradaki sorumuza geçelim.
Bir ilçede 2 üzeri 5 tane köy yazalım. 2 üzeri 5 tane köy bulunmaktadır. Bu köylerin her birinde 2 üzeri 21 tane kaldırım döşenmiştir. Tamam. 2 üzeri 21 kaldırım döşenmiştir. Her bir kaldırım taşının uzunluğu ise 2 üzeri 6 santimetre olduğuna göre bu ilçenin köylerinde döşenen kaldırım taşlarının toplam uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar öncelikle kaç tane kaldırım taşı var onu bulacağız. Sonrasında ise bir kaldırım taşının uzunluğu ile onu çarpacağız ve kaç santimetre olduğunu bulmuş olacağız. Şimdi elimizde 2 üzeri 5 tane köy var arkadaşlar ve bu köylerin hepsine 2 üzeri 21'er adet taş döşenmiş. O halde bunların hepsini birbirleri çarpmamız lazım. 2 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 21. 2 üzeri 26 tane taş vardır arkadaşlar. Bir taşın uzunluğu neydi? 2 üzeri 6. O halde 2 üzeri 26 çarpı 2 üzeri 6 ile çarparsak 2 üzeri 32 santim uzunluğunda taş varmış arkadaşlar. Yani 2 üzeri 32 bizim cevabımız. Sıradaki sorumuza geçelim. Arkadaşlar bu da babalar firar bir soru yani. Bilmeyen için gerçekten zor ama bilen için gerçekten çok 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 basit bir soru. Dilerseniz hemen başlayalım. Bakın burada gördüğünüz üzere paylar bizi ilgilendirmiyor. Payları boş verin. Bizim düşünmemiz gereken şey paydalar arkadaşlar. Birinin paydası kök 2, diğerinin paydası ise kök 2 eksi 1. Burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Paydaları birbirine eşitleyebiliriz ve bu sayede işlemin sonucuna ulaşabiliriz. Yani kök 2'yi kök 2 eksi 1 ile çarpacağız. Tabi paydayı çarpıyorsak paydayı da çarpmalıyız. Yani payı da çarpmalıyız. Kök 2 eksi 1. Aynı şekilde kök 2 eksi 1'i de kök 2 ile çarpmalıyız. Hemen yapalım. 2 çarpı kök 2 eksi 1 bölü kök 2 ile kök 2 eksi 1'i çarpalım direkt olarak. 2 eksi kök 2. Sonrasında eksi diyelim. İkinciyi çarpıyoruz. Üstü de kök 2 ile çarpacağız tabi. 1 çarpı kök 2 bölü güzel yazalım. Kök 2 ile çarptığımız zaman 2 eksi kök 2. İşlemleri yapalım arkadaşlar. 2'yi içeri dağıtalım. 2 kök 2 eksi 2 eksi kök 2 bölü 2 eksi kök 2. 2 kök 2'den arkadaşlar kök 2 çıkardığımız zaman sadece kök 2 kalır elimizde. Yanında bir eksi 2 var. Aşağıda da 2 eksi kök 2 var. Burada arkadaşlar fark etmiş olmanız lazım. Birebirinin eksilisi. O halde biz şunu yapalım arkadaşlar. Bakın kök 2 eksi 2'ye alalım ve eksi 1 ile çarpalım. Yukarıyı çarpıyorsak aşağıyı da çarpmamız lazım. 2 eksi kök 2'ye eksi 1 ile çarpalım. Üstteki ifadeyi öncelikle bir çarpalım arkadaşlar. Şunu güzel yazalım.
Üstteki ifadeyi çarptığımız zaman 2 eksi kök 2 gelir. Aşağıda da 2 eksi kök 2 çarpı eksi 1 var. Bunlar sadeleşti arkadaşlar. Ne kaldı elimizde? 1 bölü eksi 1. Bu da zaten eksi 1'e eşittir. Cevabımız eksi 1. Sıradaki sorumuza geçelim. Evet, bir kaplumbağa sorumuz var. Kaplumbağa sorusu deyince herkesin aklına tabii ki de tavşan kaplumbağa yarışı gelir. Ama burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Şekilde O noktasında bulunan bir kaplumbağanın K, A, D, E, R, I, M noktalarının uzaklıkları verilmiştir. Bu kaplumbağa ok yönünde kök 200 metre yol aldığında bulunduğu yer hangi ardışık iki nokta arasında olur? Şimdi arkadaşlar kök 200. Kök 200 kaçla kaç arasındadır ona bakalım. Şimdi mesela 12 nedir? Kök 144. 13 nedir? Kök 169. 14 nedir? Kök 196. 15'e de bakalım. 15 nedir? Kök 225. Şunları bir tık aşağı alalım. Şimdi arkadaşlar biz kök 200'e yakın olan iki değeri arıyoruz. Şöyle küçükten büyüğe sıralayalım. Kök 200'den küçük en büyük tam sayı nedir arkadaşlar? 14. Kök 200'den büyük en küçük tam sayı nedir arkadaşlar? 15. Bunları şu şekilde yazabiliriz tabii. Kök 225, bunda kök 196. Yani arkadaşlar kök 200 14 ile 15 arasında bir değermiş. Bize neyi soruyordu? Hangi ardışık iki nokta arasında olur? Bakalım. 14 ile 15 nerede? 14 burada bir yerde olması lazım. 15 de burada zaten. Yani bu da demek oluyor ki arkadaşlar kök 200 A ile D arasında bir nokta. Tamamdır. Cevabımız A ile D arasında olur. Evet arkadaşlar, son sorumuzdu. Bu sınava hazırlık videolarının birinci serisi arkadaşlar. İkinci videoyu izlemek isterseniz onu da aşağıdaki linkten veya videonun sonunda çıkan o kutucuklar içerisinden izleyebilirsiniz. Ya da şu anda bir tane bilgi butonu çıktı. Oradan da izleyebilirsiniz. İkinci videoda 15 tane soru olacak arkadaşlar ve yine Bilgi Sarmal'ın hazırladığı sınavlardan birisi. Bence ikinci video çok daha kaliteli. Eğer hocanız daha zor ya da orta seviye sormayı düşünüyorsa o videoyu izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Onun dışında kanalımda arkadaşlar 9. sınıf, 10. sınıf, 11, 12. sınıfa yönelik üniversite sınavına yönelik çalışmalar var. Yani üniversite sınavına yönelik soru çözüm ve sınava hazırlık videoları var arkadaşlar. Dilerseniz kanalımda ziyaret edebilirsiniz. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.